Helal.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbol oynuyoruz, değil mi?
Evet, ben şunu altın top yaptım. Altın top böyle güzel olur.
10 olan kazanır. 10 olan kazanır, tamam mı? 10'a kadar.
Bence 3 olan kazanır. Kalene gir.
5 olsun, 5 5. 3 biraz olur.
Tamam, kalene gir.
Hadi sen at. Penaltı yapacağız hep. İlk sen at.
Ha.
Tuttum, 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 tuttum.
Hadi be. Hadi sıra. Tuttum.
Tuttum. Bir dakika, sıra sende, sıra sende, sıra sende. Vur, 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 vur. Hocam.
Yerine diksin top.
Bol uygun karakter yapmaya çalıştık bu arada. Tuttum, tuttum, tuttum. Sıra bende, bekle, sıra bende, vurma. Vurma, vurma. Hayır, hayır. Oh!
Vuramadım. Hayır, hile yaptın. Vuramadın ama.
Ama vurdum, 1-0.
Hayır, hile yaptın. Vuramamıştın o anda.
Vurdum. Tamam, hadi sen de bana bir kere at.
Vuramamıştın. Bırak bunu.
Ben her türlü yeneceğim ki seni. Arkadaşlar bu arada kesin ben yeneceğim.
Yenemeyeceğim.
Beni tutun. Atayım mı?
Vuramam. Bir kere daha vur ister.
Arkadaşlar iki oldum. Ben yenme şansı yok. Yani benim yenme şansı %0. Demiştim arkadaşlar. Beni yenme şansı yok. Yenemeyecek arkadaşlar ya.
Yeneceğim. Ya.
Tutuyorsunuz. Yorumlara yazın. Ama videoyu başlatıp böyle izleyip böyle yazmayın.
Evet.
Şu an söylediğim yerde yazın. Şu an yazabilirsiniz arkadaşlar.
Şu anda 3 saniye bırak yaz. Bir de like abone olmayı unutmayın lütfen. Ah be. Kandırmaya çalış. Yakaladım.
Beni tutuyorsunuz değil mi? Kesin beni tutuyorsunuz.
Yes, gol attım. <laughs> Çok heyecanlandım. Neden kustu? Ne oldu?
Çünkü gol atmak
Tuttum.
arkadaşlar çok zor ya.
Biliyorum.
Gol atmak biraz zor.
Gerçek hayatta güzel oynardık ama şimdi Süper Ayı'da da zor oluyor değil mi?
Evet.
Bu arada oynasaydım şu anda seni yenmiştim. Eğer inanmıyorsan kanıtları videonun sonunda gösteririm. Kanıtlarını videonun sonunda göstereceğim. Tamam mı? Gerçek hayatta oynasaydık
Evet, dışarıda zaten oynayamayız. Ya o başka ülkede, ben başka ülkedeyim.
ben de eğer oynasaydık.
O yüzden. O İngiltere'de, ben Türkiye'deyim. O yüzden.
Evet ama gerçek hayatta oynasaydık şu an ben seni yenmiştim.
Tabii yenmiştim.
Kanıtlarını
Sen futbola gitmiyor mu? Ben futbola gitmiyorum. Sen futbola gidiyor musun?
Kanıtlarını göstereceğim ben sana birazdan. Hem göstermiş de olayım takipçilerimize biraz.
Süper nasıl yapacaksın?
Attım.
Allah. Allah. Ya.
Şimdi kameramı açıp göstereyim.
Hadi bay bay. Ben attım.
Dur şimdi kameramı açıp da göstereyim ben.
Hayır hayır, açma açma. Açma açma. Hadi devam. Vurdum. Vuruyorum bak. Hadi at.
Dur vurma dur. Ya düştü ağzımdan. <laughs> Düştü ağzımdan.
Hadi hadi. Vur. Vur. 5 olan kazanır. Bak benim son değil galiba. Benim son değil. Evet. İkimizin de 2. 2. Sıra bende bende bende. Bende bende.
Al.
Bende.
Al.
Vurdum. Sıra bende bende bende.
Tuttum.
Yes! Ben kazandım arkadaşlar. Arkadaşlar kanıtları görüyorsunuz. Ben kazandım. Hadi son bir maç daha. Şaka şaka. Arkadaşlar ben kazandım. Görüyorsunuz yani. 5 oldum arkadaşlar.
Kameramı açıp kanıtları da gösterebilirim. Gösterebilir miyim?
Arkadaşlar kimi tutuyorsunuz? Siz kimi tutuyordunuz? Kesin beni tutuyordunuz değil mi? Arkadaşlar kesin beni tutuyordunuz.
Koray bir kameramı açıp göstereyim ne olur.
Arkadaşlar bu video bu kadardı.
Takipçilerim.
Görüşürüz.
Dur bir göstereyim.
Bay bay.